Şekilde yapı yaklaşma mesafelerinin düzenlenmesiyle ilgili yapılacak imar planı değişikliği.
Zeybek, açılış konuşmasında alınacak kararların hayırlı olmasını diledi. Geride kalan Ağustos ayının değerlendirmesini yaptı.
Değerli arkadaşlar, yirmi beş Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta biten Zafer Haftamızı her yıl olduğu gibi bu sene de büyük bir coşkuyla kutladık. otuz Ağustos'taki Dumlupınar Şehitliği'nde yapılan törenle Zafer Haftamızı tamamladık.
Bu hafta sonu yapılacak Dünya Motocross Şampiyonası'nın son ayak yarışlarına da değinen Zeybek, yeni eğitim yılı için öğrencilere müjde verdi.
Ee, öğrencilere verebileceğimiz burslar aşağı yukarı netleşti. Bugüne kadar verdiğimiz belediye olarak, meclis olarak almış olduğumuz kararlar neticesi vermiş olduğumuz destekleri de bu sene de aynen artırarak devam ettireceğiz. Dünya Motocross Şampiyonası'nda inşallah pazar günü finalini yaparak bunu da tamamlamış olacağız. Dördüncü yılımız, dört yılda beş şampiyona düzenledik. Gerçekten bu hususta da şehir olarak onurluyuz, gururluyuz.
Toplantı gündem maddelerinin görüşülmesiyle devam etti. Trafik Komisyonu'ndan gelen raporlar oylanırken İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen raporlar da değerlendirildi.
Sunuyorum, kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Başkan Zeybek, gündeme eklenen bazı maddelerin komisyonlarda görüşülmesi için verilen arada, belediyede bazı personelin silah taşıdığına ve Afjet'e yapılan zamlara ilişkin sorulara cevap verdi.
Böyle bir şey varsa da gerekli tedbiri alırız. Bunda sıkıntı yok. Ona da müsaade etmeyiz. Afjet'le alakalı da yıllara sari olarak geçmiş dönemlerden bu tarafa Afjet'te ciddi bir yani fiyatlandırma tarifesi uygulanmamış. Isınma bedellerine geldiğimizde yani yüzde yetmiş beşlik bir zam oranı ilk başta baktığımızda belki afaki gelebiliyor. Ama bu kurumu ya kapatıl-, kapatılması gerekir veya yürümesi için de böyle bir zama ihtiyacı var. Yanı başımızda Sandıklı ilçemiz var. Sandıklı ilçemizdeki ısınma bedeli şu an için yani yüzde yetmiş beşlik zamla bile olsa bizden daha üstün, daha yukarıda. Diyelim elektriğe zam geldiği zaman bu ay zam geldi, otomatik olarak aylık olarak aynen yansıtıyor Sandıklı. Ama bizde enerji giderleri bir hayli fazlalaştı. Ondan dolayı böyle bir e, zorunluluk hissedildi.
Daha sonra toplantı, komisyonların acil olarak görüştüğü konularla devam etti. Toplantıda otopark alanlarının yönetmeliklerde yapılan değişikliklerin ardından revize edilmesine karar verildi.
Bizlere vatan bırakan, vatan olarak bırakan
Ayrıca bazı yerlere hız kesici ve durak konulmasına, sokak ismi olmayan sokaklara da isim verilmesi kararlaştırıldı. Ayrıca Eşrefpaşa Mahallesi'nde yapımı tamamlanan on beş adet iş yerinin de satılması için encümene karar verildi.
sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler kabul edilmiştir.
Toplantı, sonraki toplantının gün ve saatinin belirlenmesiyle sona erdi.
Dereceye girenlerin ödülleri de bu sene Afyon'da verilecek.